Burası TC Cumhuriyet İlkokulu. Büyükşehir'in 13 ilçede yürüttüğü Süt Senin Gurur Mersin'in projesi kapsamında sütler çocuklara dağıtılıyor.
Büyükşehir Belediye'mizin Süt Senin Gurur Mersin'in projesi kapsamında 13 ilçede 113 okulda süt dağıtımlarımızı çocuklarımıza devam ediyoruz. Ara tatil olması sebebiyle ara vermiştik. Şimdi ikinci dönem tekrar süt dağıtımımıza başlamış bulunmaktayız. Bugün de TC Cumhuriyeti İlkokulu'nda sütlerimizi çocuklarımıza ulaştırıyoruz. Çocuklarımız bu sütlerden çok memnunlar, teşekkürlerini iletiyorlar. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak çocuklarımızın gelişimine önem veriyoruz.
Özellikle dezavantajlı bölgelerde sütleri çocuklarımıza ulaştırmaya çalışıyoruz. Toplam 1,5 milyon süt dağıtmayı hedefliyoruz.
Arkadaşlarımızla süt içiyoruz, mutluyuz. Süt içtiğimiz zaman daha iyi oluyoruz. Hep bize süt getiriyorlar bazenleri. Sağlıklı büyümemize yardımcı oluyor.
Bazı günler hep geliyorlar, bize süt dağıtıyorlar. Arkadaşlarımızla içiyoruz. Ondan sonra mutlu oluyoruz.
Süt içeriz, sağlıklı büyürüz.
Süt çok faydalı oldu ki geliyorlar gücümüz için, güçlü olmamız için, fayda vermemesi için geliyorlar bize süt dağıtıyorlar. Mersin Büyükşehir Belediyesi.
Süt dağıttılar. Arkadaşla birlikte süt içtik. Süt bize faydalı. Sütü severek içiyoruz. Boyumuz uzayacak. Teşekkürler Vahap amca.